Onlar sadece bizim kadar hızlı yapmasınlar çünkü biz profesyoneliz. Onun için dikkat etsinler.
Siz her ne kadar alevde gördüyseniz de aslında etler tavada pişiyor. Ancak etin vücuda protein, sofralara lezzet katan yolculuğuna en baştan başlamak gerekiyor.
Bayramın ilk günü etler kesildi ve uzmanların tavsiyesiyle de yirmi dört saat dinlendirildi. Şimdi işlem görme zamanı geldi. Onu da etin uzmanı Cüneyt Asan anlatacak. Evet. Etin neresini nasıl kullanacağız?
Eğer ızgara yapacaklarsa mutlaka etin sırt kısımlarını alacaklar. Bunun adı kontrafile, antrikot, bonfile. Döşü, kaburgası ve boşluk kısımlarını kıymada değerlendirsinler. Gerdan kısmından haşlama, kol, kol, kürek, incik kısımlarından haşlama, fırın, tandır, kapama, el basan tava gibi yemekler en güzel buradan olur. But kısmından şiş en güzel şiş olur. Sırt kısmından yine kuzunun sırt kısmından şiş çok güzel olur. Fırın çok güzel olur. Haşlama yine çok güzel olur. Herhangi bir kemik kırığınız olduğunda, paçadan çorba yaptığınızda inanın eskisinden daha iyi kaynatma özelliğine sahiptir.
Kavurmayı hayvanın neresinden yapacağız, nasıl yapacağız?
Kol kısmından ve but kısmından olan kısımlar en uygun kısmındır. Özellikle küçük başta. Özellikle küçük başta. Büyük başta da bu kısımlar çok iyidir ama sırt kısımları mükemmel olur.
Kavurmanın püf noktası etin kendi yağını kullanmaktan geçiyor. Etin uzmanı Cüneyt Asan sadece saniyeler içinde kavurmalık eti kemikten ayırıyor, doğruyor.
Ufak ufak doğrayacaklar. Çok ufak doğramayacaklar, kurur. Çok büyük doğramayacaklar, pişmez. Büyüklüğü şurada görüldüğü gibi olmalı. Kendi hayvanımızın kendi yağını aldık, onu eritiyoruz. Eti alacaklar, çiğ eti çiğneyecekler, çiğneyecekler, çiğneyecekler. Buradan almış oldukları tat, proteinin ta kendisidir. Budur. Çok da lezzetli olur.
Protein çiğ ette gizliymiş, o zaman onu da öğrenmiş olduk.
Evet. Evet. Buna hatta şöyle yapsınlar, bakın bayılırlar ya. Az bir şey kekik mesela şu. Kekik, tuz, az bir şey pul biber koysunlar. Şimdi hepten dayanılmaz olur. Hepten dayanılmaz olur. Heh. Bomba.
Afiyet olsun.
Bir yanda etin yağı kavruluyor, üzerindeki tanecikleri ayrılıyor. İşte et yağla buluşuyor.
Şu sesi duyacağız. Pişerken bu sesi duyacağız. Eğer bu sesi duymuyorsak ateşin gücü zayıftır. Dolayısıyla et pişerken mühürlenmez, bütün suyunu kaybeder. Tuz, pul biber ve kekik atıyoruz. Kekiği koyarken de lütfen kırarak koyuyoruz. Keki ot gibi atarsak acılaştırır, güzel olmaz. Kurban kavurmasının olması gereken orijinal hali budur. Şöyle, evet budur. Hayır, ben sebzeli çoban kavurması şeklinde seviyorum derseniz bu sefer de buna soğan, biber ve de domates koyuyoruz. Artık şu, bu da çoban kavurması haline döndü.
Kurban etinden kurban kavurmamız hazır. Şimdiden afiyet olsun.
Evet, gördüğünüz gibi muhteşem bir görüntüye de sahip oldu aynı zamanda. Ee, o kadar iyi ki, o kadar iyi ki bakın size tattıracağım.
Bizi çağırıyor.
Çağırıyor bak. Ben ben dayanamıyorum ama kameraman kardeşime de vereceğim. Al benim canım. Çünkü paylaştıkça artacağına inanıyoruz. Kurbanın en büyük.
Ünal nasıl?
Nefis. Hmm. Paylaştıkça artar. Paylaştıkça artar. Biz paylaştık, hepsi yerinde duruyor. Ne kadar çok insanla paylaşırsanız sizinle de o kadar çok paylaşacak insan olacak demektir.
Ama daha bitmedi. Sırada kokoreç şov var.
Ee, yağları erittik, posasını bir kenara koyduk gördüğünüz gibi. Buna ilave etmemiz gereken sadece ve sadece biraz domatesin etli kısmı, biraz sivri biber, kekik, pul biber ve tuz. Bunlar atılacak olmazsa olmazlarından biri kimyon. Kimyonumuzu da koyuyoruz.
Bir tutam da kimyon.
Evet, koyduk. Sonra biz bunu şöyle güzel bir karıştırıyoruz. Bakın, bak. Görüntü nasıl oldu? Of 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 mükemmel.
Çok güzel.
Sonra da lütfen şöyle ekmeğimizi alıyoruz ve bu ekmeğimizin içine bunu koyuyoruz. Gördüğünüz gibi oy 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 oy. Şimdi buna var ya, bakar mısın? Duruşa bak, renge bak. Ve sen bunu lütfen bir ısırır mısın? Hadi bakalım. Ha. Yüz ifadeni görsün. Allah'ım sana geliyorum diyor. İşte bak.